Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen, omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Bel kayması ile ilgili seri videolarım var. Bu yedinci videom. Bu videoda işte hastayı tanı koyduk, tedavi yaptık, ameliyatı yaptık. Ameliyat edip hastayı taburcu ettik. Taburcu ettikten sonra evdeki erken dönemdeki süreçler. Şimdi hastayı biz e, pazartesi ameliyat ettiğimizi varsayalım. Salı günü yatıyor ve çarşamba günü hastamızın reçetesini düzenleyerek taburcu ediyoruz. Hastalarıma ben hep şunları anlatıyorum. Sanki sizi ameliyat etmişim de taburcunuzu veriyormuşum gibi anlatıyorum. Evinize kendi aracınızla gidebilirsiniz. Arabanın ön koltuğunu yatırarak veya arka koltuğa birinin kucağına yan yatar vaziyette gidebilirsiniz. Yani ambulansa gerek yok. Eve geldiniz, merdiven varsa merdiven inebilirsiniz, merdiven çıkabilirsiniz. Eve geldikten sonra özellikli bir yatağa, özellikli bir yastığa gerek yok. Kendi yatağınızda yatabilirsiniz. İlla çekyatta veya yerde yatmanıza gerek yok. Alafranga tuvalet kullanmayı öneririm. Alaturka tuvaletler kesinlikle uygun değil. Alafranga tuvaletle destekle oturmak gerekiyor. Tuvalet ihtiyaçları bu şekilde. Herhangi bir diyetimiz yok. İstediğinizi yiyip içebilirsiniz. Düzenli olarak ağrı kesici ve adale gevşeticilerinizi yazıyorum. beş tane genelde hastalarıma ağrı kesici iğne yazıyorum. Her gün bir tane yapılması için, ağrıyı kesmesi için. Büyük e, ameliyat sırasında ve ameliyathanede ve sonrasında e, narkotik dediğimiz daha kuvvetli ağrı kesicileri ameliyat sonrası birinci, ikinci günde veriyoruz ama taburcu ettikten sonra bu tür narkotiklere ihtiyaç kalmıyor. Çünkü ağrıyı zaten kırmış oluyoruz ve hasta ağrısız bir şekilde veya tolere edilebilecek bir ağrıyla eve gidiyor. Korse kullanmasını öneriyoruz hastalarımızın. Bel korsesi ameliyat olduğumuz bölgeye en azından geçici bir süre destek verecektir. Ve bir aylık süreçte genelde istirahat öneriyoruz. Çok fazla oturmalarını önermiyoruz. Çok fazla oturmak omurgaya koyduğumuz vidaları zorlayacağını düşünüyoruz. Gevşeme yapacak demiyorum. Zorlayacağını düşünüyoruz. O yüzden çok fazla oturmaktansa genelde yatak istirahatiyle ilk bir ayı geçirmenizi istiyoruz. Ve bir aylık süreç sonrası hastamızı kontrole çağırıyoruz. Ameliyat bölgesi yaklaşık on santim, on iki santimlik bir kesi oluyor. Cilt altından dikiş atıyorum ve alınacak dikişimiz olmuyor. Bu hastamız için de bir avantaj. Yani tekrar bir hastaneye girip dikiş aldırmaktansa yara kendiliğinden kapanıyor. iki veya üç kere pansuman gerekebiliyor eve gittiğinizde. onuncu gün yarayı açık bırakıyoruz ve tümden banyonuzu yapabiliyorsunuz. E, ameliyat sonrası erken dönemde, yani ilk taburcu olduktan sonraki ilk on günde e, düşündüğünüz gibi olmuyor bu ameliyatlar. Düşündüğünüz nedir diye sorarsanız işte ben kalkamam, yataktan doğrulamam, artık tuvaletimi bile yattığım yerde yapmak zorunda kalırım. Hayır, böyle bir şey yok. Hastamıza planladığımız cerrahi girişim uygun şekilde yapıldığı takdirde endişe edilecek bir durum olmaz. Gayet sağlıklı bir şekilde e, Günlük hayatınıza dönersiniz efendim. Ağrısız bir hayat diliyorum. Herkese geçmiş olsun diyorum. Hoşça kalın.